Selam vatandaşlarım, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte Gacha Life önyargı hakkında tepki videosu çekeceğim. Arada bir böyle tepki videoları çekmeyi düşünüyorum çünkü zevkli oluyor. Şimdi videoya geçeceğiz. Eğer bu tarz videolardan istiyorsanız bu videoya like'ları patlatmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet, başlıyoruz. Hadi Emi, okulun ilk gününden geç kalacaksın. Annesi çağırıyor galiba. Aa, evet doğru bildim, nereden bildim? Tamam anne, geliyorum. Evet hadi git Emi. Oo, Emi güzel kızmış ya. Gördüğün gibi tatlım, benim yine moda çekimlerim var, o yüzden seni şoförüm bırakacak.
Vay.
Tamam anne, git sen işini hallet. Jessica Chan'den izliyorum bunu. Vay vay, annesi modelmiş. Vay, taklit ediyormuş bir de. Evet, belki lisenin ilk günden arkadaş edebilirim. Hadi bakalım. İyi şanslar, kolay gelsin Emi. Vay be. Sesim net geliyor mu bu arada? Okula girdi daha. Okula girdi. Aha. Bunlar da okulun sanırsam. Nasıl desem. Bir çısları filan. <laughs> Merhaba. Merhaba, sana nasıl yardım edebiliriz? Okula yeni geldim. Yani ilk günüm. Arkadaş olmak ister misin? Hayır. Olmaz. Nasıl ya? Diğeri olurum dedi. Dalga mı geçiyorsun? Görünüşünden dolayı olmaz. Dış görünüşe değil, iç görünüşe bakacaksın Laura. Evet, doğru söylüyor, öyle birisi değil. <laughs> Gidiyor. Bence onu görünüşüyle yargılamasaydın Laura. Bence o yine birine benziyordu Laura. Evet, o yüzden eskiden arkadaşı olduğumuz birisi de süslü giyiniyordu. Aslında geçmişten bir olaydan etkilenmiş. Ya tahmin edemez. Her insan aynı. Aha. Bunlar galiba gerçek arkadaş. Ünlü bir kızı, ünlü bir modelin kızıymış. O şımarık ve süslü birisidir diyor. Hey, aklıma bir şey geldi. Madem kendisi bir modelin kızıysa neden onu kendi kancamıza çekmiyoruz? Bence kullanacaklar, vazgeçsin bunlar. Gerçek arkadaş değil. Vay vay, popüler olma peşindeler. Neden olmasın? İşine geliyor. Derse geçmeden önce sınıfımıza yeni biri geldi. Tabii ki de Emi.
Adım Emi ve annem çok ünlü bir model. Artistik taslıyor vay be. Umarım hepinizle güzel vakitler geçiririz. Bence de. Yeni bir. Okulun hani sınıfın erkekleri nerede? <laughs> Luke geldi. Genelde bir yeni bir kız geldiğinde öyle yaparlar ya hikayelerde. <laughs> Durun bir dakika. <laughs> Ben Jess, bunlar da arkadaşlarım. Ve biz kendi aramızda grup kurduk. Eğer bu gruba katılırsan, yani bizle arkadaş olursan çok popüler olabilirsin. Ve bir sürü arkadaşın olabilir. Zaten popüler. Katılmak ister misin? Evet, katılmak isterim. Eğer popüler ve bir sürü arkadaşın olmasını istiyorsan dediklerimizi yapacaksın. Vay be, kullanıyorlar. Neden dediklerimizi? Evet. Geç. Seninle değil, zeninle yazmışlar. Neyse, bir şey olmaz. Olur öyle şeyler. Bu arada şey koptu. Tutacak. Heh, böyle tutuyorduk ya. Bir ay sonra. Jess Look. Vay be. Arkasından neler konuşuyorlar. Gerizekalı salak diyorlar sana. Salak Emi. Oy. Heh. Lily de onları görmüş zaten. Şimdi gidip hemen ispiyonlayacak biliyorum. Hadi git ispiyonla, en iyisi ispiyonlamak. Hadi. Merhaba Emi. Sana şurada bir şey demem lazım. Ha. Merhaba Lily. Tabii diyebilirsin. Diyeceklerinden dolayı üzülme ama. Senin arkadaşların seni kullanıyor. Onları senin hakkında konuşurken duydum. Evet, onlarla iyi anlaşıyorum. Şimdi anladım. Ne diyecek acaba? Sen beni kıskanıyorsun. Yanlış yapıyorsun Emi. Ne demek istiyorsun? Senin sadece bir tane arkadaşın olduğu için beni kıskanıyorsun. Hayır. Emi, gerçekten de onlar seni kullanıyor. Gözümle gördüm. Kullansalardı benimle çok iyi anlaşmazlardı. Güzel olduğum için ve sadece bir tane arkadaşın olduğu için beni kıskanıyorsun. Bana inanmıyorsun değil mi? Sana neden inanayım ki? Elinde bir kanıt bile yok. Sana tavsiyem bence onlarla arkadaşlığını bitir. Senin için daha iyi olacak. Oh no. Oh no.
Kıskanıyor beni. Ha. Benim arkadaşlarım asla öyle bir şey yapmaz. Sen öyle san. Neden bu kadar üzgünsün Lily? Ha? Diyelim ki birisi sana doğru bir şey söylüyor. Ama o sana inanmıyor. Ne demek istiyorsun? Amy'nin arkadaşları onu kullanıyorlar. Vay, onları konuşurken duydum. Bak yine ön yargılı davranacak. İyi bak. Kesin öyle olacak. Amy olanları bana. Sana inanmıyorsa, bir de iftira atıyorsa neden bu kadar önemsiyorsun ki onu? Onun kendi evinde sessiz okuyamıyor. Tabii ne demezsin. Onlar daha doğrusu birer paçoz. Bence öyle biri değil. Onu tanımadan ön yargıyla yaklaşıyorsun. Ya şu orada var ya, tam dövmelik. Heh. Çok umursarsan senin hayatını karartır. Kate, Jess'le Luke'un çatıda olduğunu söylemişti. Acaba niye? Demek Lily haklıymış. Demek Lily haklıymış. Ne gördüğün gibi değil. En iyi arkadaşım ve aşık olduğum kişi birbirlerini öptü. Vay çakallar vay. Evet kullandılar. Gerçekten de popüler olacağımı zannettim. Utanmadan aşağılıyor. Sadece şımarık bir zengin bebesi. Sen de nesin biliyor musun? Sen de şımarık zengin bebesi değilsin ama sen de malsın. Lily haklıydı. Ona çok kötü davrandım. Haklılar. Ben sadece kendimi beğenmiş şımarık biriyim. <laughs> Vay vay vay, burada kimler varmış? İspiyoncu Lily. Oo. Ona zarar vermek istiyorsan ilk beni ezmen gerekir. Var. Vay vay. Aha kavga kavga var. Bas yumruğu. Aha, aha engelledi. Dövecek. O elini indir. Vay kıza bak sen. Emi'ye bak sen. Onlara zarar vermek istiyorsan ilk beni ezmen gerekecek. Bizim şımarık zengin bebelerle işimiz olmaz canım. Hadi gidelim çocuklar. Yellozlarla uğraşmak zaman kaybı. Yelloz dedi bak bak. Şimdi ben olsam ya Allah şak. Geçirirdim bir tane şöyle. Hey bekle. Laura pişman olacak bence. Bence de pişman olacak. Süslü bir bebe diyeceksen zahmet etme. Öyle olduğunu evet. Arkadaş olmak ister misin? Ama benim gibi şımarık biriyle hani arkadaş olmak istemiyordunuz? Ne oldu? Hakkında yanılmışım. Keşke seni daha iyi tanısaydım.
Beni affedebilir misin? Ön yargıdan sonra gelen pişmanlık hissi. Ve onlarla arkadaş olmuştum. Onlara neden süslü giyinip makyaj yaptığımı da söylemiştim. Hayalim annem gibi güzel bir model olmaktı. Vay vay vay. İnsanlar hala beni süslü giydiğim için kötü biri olarak görüyorlardı. Vay vay vay, ama ben bu umurumda değildim dedi. Beni seven insanlar hala var. İnsanları tanımadan ön yargıyla yaklaşmayın. Son. Evet arkadaşlar, bu videonun da durun olmadı. Heh. Evet arkadaşlar, bu videonun da böyle sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve daha çok istiyorsanız da like atmayı, like'ları patlatmayı basmayı unutmayın. Ve ayrıca kanalıma abone değilseniz kırmızı butondan abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.